Arkadaşlar. Onun için size tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer gördüğünüz gibi eğer beş yüz abone ve beş bin like gelirse bu hesabı çekiliş yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ad değiştiriliyor. Nani var, Sprout var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Nani oynayacağım. Ama gerçekten beş yüz abone ile bin like gelirse bunu çekilişe koyacağım arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Bu telefonu da değiştireceğim ya. Çok kasıyor ya. Sakın Samsung Galaxy J beş almayın arkadaşlar. Tavsiye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nani. Gördüğünüz gibi on numara oynuyor arkadaşlar. Haydi be. Öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ah be. Rosa, Rosa hep yendi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu böyleydi. Arkadaşlar dediğim gibi eğer beş yüz abone ve bin like gelirse bu hesabı vereceğim. Size birkaç hesap daha göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü hesabım var arkadaşlar. Bunları da çekilişe sokacağım ama beş yüz abone ile bin like geldikten sonra sokacağım bunları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş bin kupalık bir Brawl Stars'ım daha var arkadaşlar. Bunu da çekilişe sokacağım arkadaşlar. Eğer beş yüz abone ile bin like gelirse. Arkadaşlar bunda kromatik var. Eğer beş yüz abone ile bin like gelirse Gale yirmi rütbe, Genie var arkadaşlar. Sprout var arkadaşlar. Daryl yirmi rütbe arkadaşlar. Bull yirmi rütbe arkadaşlar. El Primo yirmi rütbe. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
Gördüğünüz gibi bunlar var arkadaşlar. Eğer almak istiyorsanız beş yüz abone ile bin like atmayı unutmayınız. Onun için bir Gale'la oynayayım sizin için arkadaşlar. Gale olduğu için bu çok şanslı arkadaşlar. Mega kutudan falan çıkarmadım. Büyük kutudan çıkardım arkadaşlar. Eğer abone beş yüz gelirse, like da bin gelirse arkadaşlar ilk videom ama bunu size vereceğim. Tüh ya. Olmadı bu ya. Telefon dondu ama arkadaşlar. Olmaz böyle. Bir de oynayayım. Ya telefon dondu ya. Olmaz ama böyle. Colt öldüremez beni. Hadi açıl lan. Bana öldürecek El Primo bizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kromatik'i de size vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shelly'yi bu öldürür. Tekte öldürür arkadaşlar bu. Kromatik istiyorum diyenlere bu hesabı verebilirim. üç tane çekiliş yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel bir Gale. Tüccar Gale'ı da alabilirsiniz. Brawl Pass'ı. Elmas melmas her şey içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar benden kaçıyor. Gel buraya. Kaçma lan. Kaçma ya. Öldürür bu beni. Yok be. Robot geliyor, kuşatma robotu. Tüh, Tara'yı öldürecektim. Arkadaşlar sizce Tara mı yener? Kromatik mi? Arkadaşlar eğer istiyorsanız bunu şimdiden de söyleyebilirsiniz. beş yüz abone ile bin like gelirse ihtiyacı olana bunu da vereceğim arkadaşlar. İnşallah gelir beş yüz abone ile bin like. Veririm bunu. Ah be ya. Ah ya. Orada iyileşme olmasaydı yenerdim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kromatik de böyle.
I'm a coming, I'm a coming.
Eğer arkadaşlar dediğim gibi Y B C de var. Arkadaşım. Eğer dediğim gibi arkadaşlar Y B C'nin kanalına ve Berat Ali'nin kanalına, Laskopat'ın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar eğer beş yüz abone ve bin like gelirse bu hesapta vereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.